Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bu videomuzda çarpım tablosu nasıl öğrenilir? Çarpım tablosunu öğrenmek için neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Ve çarpım tablosu ile ilgili sorular hazırladım. Bunları çözeceğim. Haydi başlayalım. Can dostlarım, çarpım tablosunu öğrenmenin birinci şartı ritmik saymayı öğrenmektir. Birer birer ona kadar, ikişer ikişer yirmiye kadar, üçer üçer otuza, dörder dörder kırka, beşer beşer elliye kadar sayabilmeliyiz. Altışar altışar altmışa, yedişer yedişer yetmişe, sekizer sekizer seksene, dokuzar dokuzar doksana kadar ve onar onar da yüze kadar saymayı bilmemiz, öğrenmemiz gerekir. Bu tamamsa eğer, şimdi neler yapabiliriz onlardan bahsedeyim. Ritmik saymayı öğrendik, hallettik. Ne yapacağız? Bakın birler çok basit. bir ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sayının kendisidir. bir kere bir, bir, bir kere dört, dört, bir kere sekiz, sekiz. Birler basit. Bunu eliyorum. Bunu biliyoruz zaten. on ile hangi sayıyı çarparsak yanına bir sıfır koyuyoruz. on çarpı bir, on. on çarpı dört, kırk. on çarpı yedi, yetmiş. Bakın yedinin yanına sıfır koyuyoruz. on çarpı dokuz, doksan. Bu da çok basit. Bunu da biliyoruz. iki ile çarpmak da kolay. iki ile çarpmak iki katı demek. iki kere bir, iki. iki kere dört, sekiz. iki kere altı, on iki. Bunu da eliyorum. Geri kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaldı değil mi? Şimdi bunların içinde de bazılarını biliyoruz bakın. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere on, bunları biliyoruz. Yani birler, ikiler ve onları biliyoruz. Bunlardan da yedişer tane kaldı. Toplamda kırk dokuz tane bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken çarpım kaldı. Bizler bunu ne yapacağız? Bir haftaya böleceğiz. Bir haftada birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci günde, yani bir hafta içinde ne yapacağız? Bu çarpım tablosunu halledeceğiz. Peki bunu öğrenmek için neler yapabiliriz? Şimdi onlardan bahsedeyim. Can dostlarım, çarpım tablosunu öğrenebilmek için her şeyden önce ilgi duyacağız. Çünkü ilgi olmadan bilgi olmaz. İlgi duyacağız ve öğreneceğiz. Nasıl öğreneceğiz? Şarkılarla öğreneceğiz. Tekerlemelerle öğreneceğiz. Her şeyden daha önemlisi birbirimize soru sorarak öğreneceğiz. Annemize çarpım tablosundan sorular soracağız. Babamıza soracağız, kardeşimize soracağız, arkadaşımıza soracağız ve onlardan bize çarpım tablosu ile ilgili sorular sormalarını isteyeceğiz. Ben de şimdi sizler için çarpım tablosu ile ilgili sorular hazırladım. Haydi gelin birlikte çözelim.
Birinci sorumuzda bir çarpım tablosu verilmiş. Hocam bu bir çarpım tablosu mu? Evet güzel dostlarım, bu bir çarpım tablosudur. Hatta ben sizden çarpımları öğrenirken bu tabloyu kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bunun adı Pisagor, Pisagor çarpım tablosu olarak diye geçiyor. İnternetten araştırıp bakabilirsiniz. Şimdi bu tablonun şöyle bir güzelliği var. Bakın birden dokuza kadar yukarıdan aşağıya sayılar sıralanmış. Bir de yatay olarak yukarıda birden dokuza kadar sıralanmış. Bizler mesela altı kere beşi bulacağız. altıyı buradan işaretliyoruz. beşi buradan işaretliyoruz. Böyle ikisinin kesiştiği noktaya geliyoruz. altı kere beş otuz diyoruz. Veya şuradan da yapabiliriz bakın. altıyı yukarıdan getiririz. beşi de buradan getiririz. Yine otuz. Gördünüz mü? Bir de burada bakın ritmik saymaları da görebiliyoruz. Mesela yetişer yetişer. Bakın yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç veya dokuzar dokuzar. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir diye bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi biz soruya bakalım. Yukarıdaki tabloda soru işareti olan yere kaç yazılmalıdır? Soru işaretimiz burada. Kaç yazılmalıdır? İsterseniz şöyle yapabiliriz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. sekizer sekizer ritmik sayıyor. Burası kırk sekiz olur değil mi? Veya altı, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, yine kırk sekiz, altışar altışar. Bu ne demek? sekiz kere altı kırk sekiz demek veya altı kere sekiz kırk sekiz demek. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuzda çınar yaprakları verilmiş. İçlerinde çarpımlar var. Hangi yaprağın içindeki çarpım sonucu yanlıştır diye soruyor. Hmm. beş kere dokuz kırk beş, yedi kere dört otuz iki, sekiz kere dokuz yetmiş iki, yedi kere beş otuz beş. Şimdi hiç bilmiyorsanız çarpım tablosunu aslında şöyle yapabilirsiniz. Mesela beş kere dokuz diyor ya, parmaklarımızı beş yaparız. dokuzar dokuzar sayarız. Veya beş tane çubuk çizeriz. dokuzar dokuzar sayarız. Bakalım kırk beş olacak mı? dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. Bakın dokuz kere beş veya beş kere dokuz kırk beş yaptı. Doğru. yedi kere dört otuz iki. dört tane yedi yapabiliriz. Veya yedi kere dört. yedi tane çubuk çizeriz. dörder dörder sayarız. Kaç oldu? altı, yedi. Şimdi sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yedi kere dört kaçmış? yirmi sekizmiş. otuz iki yazmış. Yanlış. Hangi yaprak yanlış? Mavi yaprak. Cevap B şıkkıdır. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Bu doğrudur. yedi kere beş otuz beş. Bu da doğrudur. İsterseniz parmaklarınızla sayabilirsiniz.
Üçüncü sorumuz bir problem sorusu. Bir haftada yedi balık yiyen bir kedi dokuz haftada kaç balık yer? Ne yapacağız? Çok basit. dokuz ile yediyi çarpacağız. Neden? dokuz hafta var. Haftada yedi balık yiyor. dokuz kere yedi kaç yapar? Evet, altmış üç yapar. Veya yedi çarpı dokuz da yapabilirdik. Yine altmış üç. Her türlü aynı yola çıkar. Cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda tekerlemeler verilmiş. Hangi tekerlemede yanlışlık vardır diye soruyor. Okuyalım. altı kere sekiz kırk sekiz. Yeşil ışıkta geçeriz. Burada yanlışlık var mı? Yok. altı kere sekiz kırk sekiz. Bu doğru. B'ye bakıyoruz. yedi kere yedi kırk dokuz. Hem yazar hem okuruz. yedi kere yedi kaç yapar? kırk dokuz. Doğru mu? Doğru. Bunda da yanlışlık yok. C'ye bakıyoruz. yedi kere beş otuz. yedi kere beş otuz. Oyuncaklar çok ucuz. Yanlışlık var mı? Var. Neden var? yedi kere beş otuz değil. yedi kere beş otuz beş olacak. Onun için burada yanlışlık var. altı kere beş otuzdur. Burada yanlışlık var. Cevabımız C şıkkı. D'ye bakalım. dokuz kere iki on sekiz. Akşama yemeğe bekleriz. Bu da doğru. Bunda da problem yok. Geçiyorum. Beşinci sorumuzda çarpımlar verilmiş. Yukarıdaki işlemlerden kaç tanesi doğrudur demiş. Evet bakalım. dört kere dokuz kırk beş. Doğru mu? Yanlış. dört kere dokuz kaçtır? otuz altıdır. beş kere dokuz kırk beştir. Bu yanlış. altı kere yedi kırk iki. Doğru mu? Doğru. Problem yok. yedi kere dokuz altmış üç. Biraz önce vardı. Doğru. altı kere sekiz kırk sekiz. Bu da doğru. Kaç tanesi doğrudur dediği için cevabımız üç olacak. dört kere dokuz yanlış sadece. Cevap C şıkkı. Altıncı sorumuza geldik. Bazı kişiler verilmiş. Yukarıdaki kişilerin yaşları çarpım işlemleriyle gösterilmiştir. En yaşlısı hangisidir? Hmm. Ayşe teyze, Musa amca, doktor, çiftçi. Yaşları da çarpımlarla gösterilmiş. Şimdi Ayşe teyzeye bakalım kaç yaşında? sekiz çarpı sekiz. sekiz kere sekiz kaç yapar? altmış dört. Değil mi? Ayşe teyze altmış dört yaşında. Musa amcaya bakalım. yedi kere on yetmiş. Çok basit. Musa amca yetmiş yaşındaymış. Doktor sekiz kere dokuz kaç yapar? sekiz kere dokuz yetmiş iki yapar. Evet, doktor yetmiş iki yaşında. Çiftçiye bakıyoruz. dokuz kere dokuz. dokuz kere dokuz kaç? seksen bir. Evet, en yaşlısı hangisi? Bakıyoruz. En yaşlısı çiftçidir. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Güzel dostlarım, umarım faydalı oluyordur. Özellikle böyle zor olan çarpımları sizlerle paylaştım. Şimdi yedinci sorumuza geldik. yedinci sorumuzda yine bir problem sorusu var. Birlikte yapalım. Çetin dede sekiz torununun her birine yedi tane şeker vermiştir. Ayrıca Çetin dede altı komşu çocuğuna da yedişer şeker vermiştir. Çetin dede toplam kaç şeker dağıtmıştır? Şimdi önce torunlarına kaç şeker vermiş onu bulalım. Sonra komşularına kaç şeker vermiş onu bulalım. Komşu çocuklarına. Şimdi kaç tane torunu varmış? sekiz tane değil mi? Her birine kaç tane şeker vermiş? yedi tane. yedi çarpı sekiz kaç yapar? Veya sekiz çarpı yedi kaç yapar? elli altı yapar. Torunlarına toplam elli altı şeker vermiş. Şimdi de komşu çocuklarına bakalım. Şimdi kaç tane komşu çocuğu var? altı. Kaçar tane şeker veriyor? yedi. Ne yapacağız? altı çarpı yedi yapacağız. altı çarpı yedi kaç yapar? altı kere yedi kırk iki yapar. yedi kere altı yine kırk ikidir. Ne yapacağız? Şimdi toplamını bulacağız. elli altı ile kırk ikiyi toplayacağız. altı, iki daha sekiz, beş, dört daha dokuz. Çetin dede toplam doksan sekiz tane şeker dağıtmıştır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzu siz cevaplayacaksınız. Haydi sorunuza bakalım. Sizin sorunuzu açtım. sekizinci sorumuz. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Yeni nesil sorulardan biri. Biraz zor bir soru. Umarım yapabilirsiniz. Şimdi soruya bakalım. Yusuf'un ayakkabı numarası ile ilgili şunlar bilinmektedir. otuzdan büyüktür. İki rakamın çarpımıdır. Çift sayıdır. Yukarıdaki bilgilere göre Yusuf'un ayakkabı numarası kaç olabilir diye soruyor. Bir kez daha soruyu okuyunuz ve soruyu cevaplayınız. Cevabı da aşağıya yorumlar bölümüne yazınız. Güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz o aşağıdaki beğenme butonuna mutlaka tıklayınız. Güzel dostlarım, çarpım tablosu ile ilgili sorular hazırladım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Üçüncü sınıflarımız için çarpma işlemi konusunu işledim. Üçüncü sınıflarımız o konuya bakabilirler. İkinci sınıflarımız için de çarpma işlemi ile ilgili konu anlatımı yapacağım. Soru çözümü yapacağım. Bizi takipte kalınız diyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.